Sayılar bebelerin kundakları, Sayılar tabutları şehirlerin, Öldürülmüş, öldürülebilecek olan, Sayılar yaklaşan bir şeyleri bildirir, Sayılar bildirir uzaklaşan bir şeyleri. Nedir yaklaşan bize? Bizden uzaklaşan nedir? Dünya Savaşı 1, Dünya Savaşı 2. 14'ten 18'e, 39'dan 45'e. 10 yıl, 54 milyon ölü, 49 milyon sakat. Ölülerle sakatların memleketi, 103 milyon nüfuslu bir memleket. Ve ayrıca öksüzleri, delileri, yanık taşlarıyla ve gidenlerden biri evimizdendi. Gitti dönmedi bir daha. On dokuzunda mıydı, kırkında mıydı? Aklımda kalmamış. Döndü iki gözü kör. Gök gözlü müydü, kara gözlü müydü? Aklımda kalmamış. Döndü diz kapağından kesik sol bacağı. Döndü ve kapısını bulamadı evinin. 14'ten 18'e, 39'dan 45'e, 10 yıl 54 milyon ölü, 49 milyon sakat. Yeryüzünde yuvarlak hesap ve şimdilik 2,5 milyarız. Yüzde seksenimiz aç, dişlerimiz dökülüyor, dişetlerimiz etlerimiz yara içinde. Ölü derilerimiz çatlak, hele çocuklarımız sallanan koca kafaları, kırış kırış yüzlerinde kederli iri gözleriyle ve eğri büğrü incecik bacakları üstünde karınları davul gibi. Yeryüzünde yuvarlak hesap ve şimdilik iki buçuk milyarız. Yüzde seksenimiz aç. Yıl 1962. 62 yılında iki avcı uçağını sofraya koysak, çevirsek ete, ekmeğe, şaraba, salataya. 40 milyon insan doyasıya yer içer. 40 milyon kediye de artar ekmekten, etten. Kediler salata yemez, şarap içmez. Kedileri ben kattım ziyafete. Balistik füzeleri filmlerde seyrettim. İki balistik füze yakıp kül eder 150 kitaplığı daha kurulmadan onlar. Belki benim kitabım da vardır içinde. 62 yılında bombardıman uçaklarını gördünüz mü son modellerini? İki bombardıman uçağı, dört sağlık evini yükler yanına. Bombalarının temeli daha atılmamış dört sağlık evinin koskoca pırıl pırıl. Ve yatakları röntgenleri umutlarıyla 62'de atomlu atomsuz silahlanma yarışı 12 milyar dolar yılda. 10 yılda 120 bin milyar. Yıldızların sayısına yakın mı? Bilmem. 120 bin milyar yahut 150 milyon yapılmamış ev. Yapılabilecek ama yapılmamış ev. 150 milyon ev hayaleti. 5 odalı, akarsulu, elektrikli, banyolu kapıları, merdivenleri, pencereleri, 150 milyon evin, güneş doğarken camları, gölgeleri, akşamüstü, balkonları ay ışığında, ayının ini var, sümüklü böceğin kabuğu, bizimse bu işte halimiz ortada. Bir adam tanırım, 250 i̇ki, iki ayaklı, kaytan kara bıyıklı. 30'una bastı bu yıl. İki oğlundan biri yedisinde, öbürü altı aylık. Anası, karısı, kaynatası. Ve bir fotoğraf askerlikte çekilmiş. Ya kendisinin, ya rahmetli babasının, ya kaynatasının. Ve bir leğen, ve bir göz oda. 150 milyon ev, bu evlerden bir teki odaları, kapıları, akarsuyu ve yemek masası bu evin 62'de atomlu otomsuz silahlanma yarışı 120 milyar dolar yılda 10 yılda 120 bin milyar dolar yahut 150 milyon yapılmamış ev yapılabilecek ama yapılmamış tanıdığım adamın ki de içinde balkonda Ayşe 62'de atomlu atomsuz silahlanma yarışı 120 milyar dolar yılda yahut yuvarlak hesap 1 milyar ölü adayı ve ölüme hazır en azından yarısı bütün toprakların yarısı bütün ağaçların balıkların bütün yağmurların ve ana rahmine düşenlerin en azından yarısı ölüme hazır. Tepeden tırnağa silahsızlansak 63'te mi olur? 65'te mi artık atomlu atomsuz silahsızlansak bütün iklimlerde ve insanca işlesek yeryüzü nimetlerini çoğaltsak onları Yüzde yüz kazanırdık açlığın kökünü Üç ayda dişlerimiz dökülmez olur Kanamaz dişlerimiz hele çocuklarımız Keder silinir gözlerinden eğri büğrü bacakları doğrulur İner şiş karınları Neyi bildirir sayılar neyi bildirmeli Yaklaşan nedir size Uzaklaşan Nedir bizden?